T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Zor Konu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Pırıl pırıl elbiseler içinde yürüyorsunuz, biri çelme taktı. Yere kapaklandınız, çamurlara bulandınız. Sonra gidip elbiselerinizi çıkardınız, güzelce banyonuzu yaptınız, yerin çamuru, pisliği hala üzerinizde kalır mı? Kalmaz. Bir insan iradesi dışında şiddete maruz kaldığında bu durum onun kişisel değerini veya insanlık onurunu zedelemez. Hiç kimse şiddet ya da istismarın mağduru olduğu için suçlanamaz ya da damgalanamaz. Bu konuda kadının erkekten bir farkı yok. Ama cahiliye kaynaklı zavallı geleneğimizde erkek hiçbir durumda kirlenmez. En deni fiilleri işlese veya fiiller kendisine karşı işlense fark etmez. Ailesi ona kötü gözle bakmaz. Alnı açık, başı yukarıda kaldığı yerden hayatına devam eder. Ama bedeviliğin ruhumuza kazıdığı törelerde kadın böyle olmaz. O fail de olsa, mef'ul de olsa her durumda kalıcı olarak kirlenir. Bu bakış açısı genlerimize silinmez bir şekilde kodlanmıştır. Bu töre anlayışı ilkel kabilelere has, bedevi kavimlere mahsus arkaik bir zihin kalıntısıdır. Maddi işkenceler var. Elektrik, Filistin askısı. Bunlar bedeni işkenceler. İfade etme ise hem bedeni hem de ruhi bir işkencedir. Bu bugün ortaya çıkmış bir şey değil. Tarihte hep olmuş. Bazı örnekler. bin iki yüz elli sekizde Bağdat Moğollar tarafından işgal edildiğinde binlerce kadın bu fiile maruz kaldı ve öldürüldü. bin dört yüz doksan ikide Endülüs düştüğünde Müslüman kadınlar toplu halde buna maruz kaldı. bin dokuz yüz kırk yedide Hindistan-Pakistan bölünmesi sırasında bu rezil fiiller geniş çapta yaşandı. bin dokuz yüz elli dörtte Cezayir'in bağımsızlık savaşı sırasında Fransız askerleri ve yerel milisler aynı şenaati Müslüman kadınlara karşı işledi. Bu olaylar Fransız sömürgeciliğinin acımasızlığı olarak tarih kitaplarına girdi. bin dokuz yüz doksan iki Bosna Savaşı'nda on binlerce kadın herkesin malumu. Yapılanlar uluslararası insan hakları örgütleri tarafından belgelendi. Daha yedi yıl önce iki bin on yedi Ağustos'unda Myanmar'da Rohingya Müslümanları aynı şeyleri toplu olarak yaşadı. Myanmar ordusu tarafından gerçekleştirilen bu cinsel saldırılar Birleşmiş Milletler ve İnsan Hakları Örgütlerinin raporlarına girdi. Bizim yaşadıklarımızın benzerini Taberi aktarıyor. Kerbela'dan sonra altı yüz seksen üçte Harre vakası meydana geldi. Saldıranlar güya Müslüman Emevi askerleriydi. Medineli Müslüman kadınları kendilerine helal görmüşlerdi. Sonrasında doğan çocuklara Evladül Harre dendi. Bu olaylara sebep olan şeytanın çok ötesinde insanlar hep var oldu. Bırakalım başkasını, kendi öz namusuna, kendi kız kardeşine bunu reva gören cehennem mahlukları hep vardı. Kendi göz bebeğine, yani kendi evindeki evladına bu deni eylemi yapan insan kılıklı haviye taşları hep var oldu. Dünya realitesi bu. Cehennemi canlıların olduğu bir dünyadayız. İnsanlığını kaybettiğinde yılanların, akreplerin, çakalların yanında masum kalacağı bir mahluktan söz ediyorum. İnsan böyle tehlikeli bir varlık. Bir insana işkence yapmaktan öte bir bir fiilden söz ediyorum. Hadisenin travmatik etkileri olur. Bir asker savaşa girer, kolunu, bacağını, gözünü, kulağını kaybeder ve gazi olur. Bu deni fiillerse ruhu kalıcı ölçüde etkileyebilir. Maruz kalanlar birer ruh gazisi olur. Kimi zaman dua ve ameli salih insanın tüm travmalardan sıyrılmasına destek olabilir. Ama çoğu vakada gözyaşlarıyla, korkulu kabuslarla örgülü bir hayat söz konusudur. Yukarıda bahsettiğim törenin kurguladığı bakış açısı maalesef kadınları böyle etkilemektedir. İnsan kendi iradesi dışında kirlenmez ama toplumun bakış açısı kadınlara da tesir ediyor. Her nasıl var olursa olsun çocuk dünyanın en temiz varlığıdır. Çocuğa hiçbir yerden hiçbir kir sirayet etmez. Nesep erkekle değil, kadınla devam eder. Hazreti İbrahim bir peygamberdi ama babası Azer putperest bir müşrikti. İnsan ne yaşarsa yaşasın, maruz kaldığı fiillerin zorluğu ve ağırlığı ve bunlara Allah'ın hatırına sabretmesi ölçüsünde uhrevi olarak mesafe kat eder. Bu tür işkenceler her durumda mef'ulünü temizleyip yükseltir, alır, semaya çıkarır. Değil kirlenmek, amudi olarak onu velayete yükseltir. Fail mezara kadar belki mühletini yaşar ama sonrasında cezaların en ağırıyla cehenneme yuvarlanır gider. Efendimiz Kabe'de namaz kılıyordu. Ebu Cehil ve arkadaşları onu gözlüyordu. Kabe'nin bir kenarında bir gün önceden kalmış ve kokmuş kanlı bir deve işkembesi vardı. Ebu Cehil'in zihnindeki şeytanlığı Ukbe gerçekleştirdi. Secdedeyken sırtına bu korkunç eracifi bıraktı. Allah'ın en aziz peygamberi buna maruz kaldı. İşkembenin ağırlığından doğrulmakta zorlandı ama namazını bırakmadı. Bitirdi. Kızının yardımıyla doğruldu ve ellerini açıp dua etti.
Allah'ım bu topluluğu sana havale ediyorum. Allah'ım Ukbe'yi sana havale ediyorum. Sonra diğer isimleri saydı. Duanın şiddeti kenarda kahkahalarla gülen, eğlenen müşrikleri endişelendirdi, keyifleri kaçtı ve dağıldılar. Hepsi mühletini yaşadı ve cehenneme yuvarlandı gitti. Deve işkembesiyle Efendimiz tabii ki kirlenmedi. Hazreti Yusuf'un iffetine atılan iftira ile kirlenmediği gibi, Hazreti Meryem'in ona kötü gözle bakanların bakışlarıyla kirlenmediği gibi, Hazreti Ayşe'nin ona bühtan atanların iftirasıyla kirlenmediği gibi. Bu fiile maruz kalanlar bilmeli ki onlar kesinlikle yeryüzünün en temiz insanlarıdır. Sebep olanlarsa yeryüzünün en alçak mahluklarıdır. Kaynağı belirsiz çoğullamalarla, travmalarla sarsılmış aileleri yeniden sarsmaya kimsenin hakkı yok. Denetlenebilir, doğrulanabilir, net bilgileri elde ederek uluslararası standartlarda yaklaşmak gerekiyor. Bunun yanında kendimizi çaresizlik psikolojisine teslim etmeden duygusal adım ve çıkarımlardan uzak durmak, ateşe benzin dökmeden temkinli hareket etmek zorundayız. Bu konuda sosyal medyaya düşen işte fail, ailesi ve nüfus kaydı gibi bilgilere de ihtiyatlı yaklaşmak, avukat beyanlarını temel kabul etmek gerekir. Ayrıca suç şahsidir. Bu suçun öznesinin eşi, oğlu veya kızı bu suçla mağdur edilmemeli. Bu suça maruz kalanlar uluslararası standartlarda bu vakaların takibini yapacak ve onların kişilik haklarını koruyan uzman kişi ve kurumlarla görüşerek faillerden hesap sorulmasını sağlayabilmeleri için elimizden geleni yapmalıyız. Toplum hala töre baskısı altında. Bir mi, iki mi, üç mü bilmiyorum. Maruz kalanlar kendi isimlerini gizleyerek avukatlar aracılığıyla failleri yer, zaman, mekan belirterek deşifre etmeli. Cinsel işkence en büyük işkence. Zaman aşımı yok. Bu şeni rezilliği yapanların en büyük güvencesi kadınların bunu gizleyeceklerine olan inançları. Buna güvendikleri için pervasızca saldırıyorlar. Mağdurların haklarının korunması açısından en önemli adım, cinsiyete dayalı şiddet mağdurlarına yönelik toplumsal damgalamayı ortadan kaldırmak için öncelikle faillerin adalet önüne çıkarılmasıdır. Utanması gerekenler kadınlar değil, onlara bunu reva görenlerdir. Kazârâ bir sapan taşı bir altın kâseyi kırsa, ne kıymeti artar taşın, ne kıymetten düşer kâse. Sâ'di diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.